Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Her 1000 senede bir nebi gönderilirdi ya, binin başında bir imam, sonunda bir imam müjdelendi. Asr-ı saadet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ihtişamlı, çok güzeldi ya. 1444 yıl geçti aradan, zıl aslı örttü, istek ahiretten dünyaya döndü. Aklı aldı baştan dünya, alimler peşine düştü ya. Saklı kaldı ama sattılar gizde imanı, peşin peşin cehennemi satın aldılar ya. Aldılar dünyayı almasına da, sattılar imanı satmasına da, hidayette oldukları zannından göremediler ya. Allah Celle Celaluhu buyurdu: öncekiler gibi imtihan edilmeden, ezilmeden batıl, çiğnenmeden küfür, kurtarılamaz paçaya. Takıldı avam, arif, ehli ilmin arkasına, kurtuluş için alimler ilah ittihaz edildi, alimin yüzüne bakmak ibadet ya. Dediler, bir alimin karşısında bir an edeple durmak, 150 senelik ibadetten eftaldir. Dedim, ey ehli ilim, öncekilerin düştüğü duruma düştünüz, ehli küfür oldunuz ya.